Ne demişler? Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. İşte örneği burada. Çekiyoruz aşağıya doğru şöyle. Evet, bunu buradan budadık. Zamanında tepe vurumu. Şimdi verdiği fındığı görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur. Evet arkadaşlar. Bu buradan vurulmasaydı sipsivri yukarı gidecekti. Aynen şunun gibi. Bakın bunu bu sene vurdum daha. Böyle gidecekti. Ne olacaktı? Tepeye yukarı gidecekti artık güneşe doğru ama ne vatana ne millete hiç kimseye faydası olmayacaktı. Ama işte bu böyle. Evet arkadaşlar. Kime ne dersen de anlatamazsın. Budamanın faydalarını anlatamazsın. Kime ne dersen de insanlar anlamıyorlar.